Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bugün size ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle artık e, güzel birazcık para kazanacağım. Ya bugün altı yüz yedi yüz lira param olacaktır diye düşünüyorum. Bir dört yüz kazanırım çok rahat. Ve inşallah ondan sonraki bölümde de drive turunu alırız diye düşünüyorum. Ve bugün bir tane şefimi maxlamayı düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Bir tane şefimi maxlayacağım. Elmas yeterli olur. Evet, on beş lirayı direkt aldılar acımadan. İnsan bir acır yani. Hadi ben alıyorum da canı yanmasın diye düşünür yani. Oyuna gireli beş dakika olmuş, ben size hemen direkt on beş lira para alıyorsunuz artık. Bu arada sizler de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olursanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Ve artık yavaş yavaş abonemiz artsın arkadaşlar ya. Biz ilk doksan aboneyi görelim bir. Bir doksanı görelim biz. Bir doksan. Buyur abim buraya. Evet. Evet, içeride beş tane masa var açık. on yedi tane masamız var. Hemen. Evet, afiyet olsun. Şey hazır mı? Hazır. Bir tane kola. Buyurun ablam, oturun. Bir tane e, onun ismi çok bilmiyorum ama. Buyurun, afiyet olsun. Afiyet olsun. Olsun. Bu arada siz de hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olursanız beni çok çok, çok mutlu edersiniz. doksan aboneye ne kadar kaldı çok bilmiyorum. Bırak demiyorum ama. Kola. Afiyet olsun. Afiyet olsun. İlk önce içeriği şey yapacağım. Tamamen yapayım, dolduracağım. Sonra dışarıya başlayacağız. Önce içeriği tamamlayayım. Evet, on beş lira daha gitti. Zaten para kazanana kadar bin lira para gidecek ya. Dolmuyor ki. Adamlar da çok iş yapmıyor. İş yapmadan bayağı bir para almak. Hele bu, pardon bu hiç iş yapmıyor. Hadi bu aldığı parayı hak ediyor da. Evet, su kim istedi? Hemen geliyor. Buyurun içeri. Evet, artık zaten dışarıya oturacak garsonlar da içerisini fullledik. Alınmayan var mı? Yok.
Lan. Buradan. Evet, iki tane daha geldi. Buyurun, buyurun, buyurun. Dışarıya buyurun. İçeride yer kalmadı. Evet, hemen şunları alayım. Bunları da alayım. Bu hemen geliyor bir tane kola. Kola. Kola, kola, kola. Kola hazır mı? Ver hemen. Tamam, hemen buraya. Buyurun. Lan inşallah kola gitmemiştir. Evet, orada. Ben verememişim ki cancıl diyorum. Buyurun. Ne istiyorsun? Hemen geliyor. Lan sıkıştım. Tamam. Afiyet olsun. Daha önce kısa dört dakika olmuş. İyi günler, iyi günler. Evet, kloset yaptım. Artık bu kapalı olan yere kimse gelmeyecek. Evet, hemen şu masayı temizleyeyim. O üç yüz seksen lira paramız olmuş. Hemen geliyor. Evet, bu çıkan kim lan? Ha, şuna. Buyurun. Afiyet olsun. Hot dog falan var. İki hot dog. Evet. Bir tane de hamburger. Hmm, bir daha kalkmış. Evet, o da tip bırakmış ve fulluyorum. Şu dokuz Dihines yazan, on iki Dihines yazıyor. Dihines'in ne olduğunu bilmiyorum. Ve bakalım. Evet, şu an bu double burger'i lobster cookies'e büyük ihtimalle vereceğiz. Evet, gördüğünüz gibi direkt geldi. Ben o şeyin nasıl, şunun nasıl durduğunu merak ediyorum. Evet, hı, küçücük bir şeymiş. Hmm, double değilmiş de gözüktüğü gibi değil. Hemen geliyor. O direkt arttı. Bir dakika, ben şeflerime güzel bir kıyafet alabilir miyim? Param yok. Şimdi mi? Hangisi daha çok uyar?
Bilmiyorum. Neyse. Az kaldı be. Bayağı para kısmı beş yüz oldu yani paramız. Evet, yine şarkı çalmaya başladı ve ben de yine sesi sıfırlayayım. Bu arada garsonlar çalışmaya başladı. Maxladığım için herhalde hızlı çalışıyorlar. Maxlar yani bir elli elmas daha biriktireceğim. Diğer şefimi de maxlayacağım ve ondan sonra bilmiyorum. Hemen geliyor pancake. Hemen cookies ile donut. Cookies altı lira, donut altı lira, waffle beş lira. Pancake de altı lira. Ne? Waffle beş lira çok işimize gelmiyor. altmış bir lira aldık. Hemen şuradan pancakes. Bu arada altı yüz çok rahat olacak bir bölümde. Tabi garsonlar para almaz. Şöyle gidecekler zaten büyük ihtimalle de. Afiyet olsun, afiyet olsun. altı yüz elli lira paramız çok rahat oldu. yedi yüz de olabilir ha. Şu an altı kişi var dükkanda. Çok rahat yedi yüz de olacak bu arada. Büyük ihtimalle bir dahaki bölüm yaparım. Çok iyi para kazanıyoruz çünkü. Yakında açır sekizlik hani restorantımı tamamen değiştirebilirim, bilmiyorum ama. Evet. Sildim tamamen. Ve yedi yüz kırk sekiz lira para. yedi elmasım var. Neyse şimdi hemen kapadım. Save de aldım. Neyse ben burada bir videomuzun sonuna geldik. Videomuzda sekiz dakika oldu. Bence güzel video oldu. Daha çok böyle de istiyorsanız kanalımıza abone olup takip edebilirsiniz. Bay bay.